Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Arkadaşlar ikinci hesabımdan video çekiyorum. İkinci kanalımdan. Bu kanalıma da abone olup like atmayı unutmazsanız ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. Bugünkü oynayacağımız oyun arkadaşlar Car Parking. Bir ara bunun, bu oyunun tanıtımını da oynarız. Ee, bir dakika arkadaşlar. Size bir arabamı göstereyim. Nasıl bir milyon dolar aldım arkadaşlar. Bu oyunu bilenler bilir. Bak göstereyim. Benim üç tane aracım vardı. Birini offroad aracı. Onu e, teyzemin torununa hediye ettim. Bir tane de böyle Şahin'im var. Arkadaşlar bakın. Bu aracı ben modifiye ettim. Yukarıda bak yazıyor bir milyon dolar diye. Biz şimdi bu aracı almayalım. Yani fark etmez. Şimdi arkadaşlar para kasacağım ve kuzenim Egemen'e de kuzenim Egemen bir hediye almamıştım. Bunun için ona o işte torun teyzemin torununa şundan aldım. Şundan hediye ettim, bende vardı. Ve modifiyeli böyle. Şuralarında filan değişik güzel güzel modifiyeler vardı. Kuzenime tabi teyzemin torunundan fazla büyük bir güzel bir araba olacak ama yapacak bir şey yok. Kuzenime bakın arkadaşlar. Lamborghini alacağım. Ama hangi Lamborghini alayım bakın arkadaşlar. Yok bu mu? Vay! Bu değişmiş. O değildir ya. Çok kötü. Ha, bunu alayım mı? Değişik ama. Yoksa daha da biriktireyim mi? Bu alamam. Bu gerçek para. Ee, arkadaşlar yoruma yazarsanız fikirlerinizi bakın. Pahalı bir araç almak istiyorum. Tabii benimki araçtan almam. Ben bu aracı bir günde yaptım bir milyon doları. Benim o aracı ikinci alışım, birini bir kere otuz dokuz bin liraya satmıştım oyunda. <laughs> otuz dokuz bin dolarım olmuştu. Bir günde yaptım. Zaten bu araçtan fazlası yok. Arkadaşlar yorumlarda bel- belirtirseniz sevinirim. O zaman şimdi biz bir görev yapalım. Para kazanalım. Bunu oynayacağım. Diğerleri daha biraz daha para para kazandırıyor ama bu da üç bin dolar kazandırıyor. üç bin dolar üç bin dolardır. Hem bu daha kolay. Bana göre.
Aha çarpıyordum. Bir ara arkadaşlar bu bunun bu oyunun tanıtımını falan yaparım. Başka zamanlar başka bir oyunlarda oynayabiliriz. <laughs> Arkadaşlar bu arada bazen Nono Live'dan canlı yayın açıyorum. Artık şey de indirdim. Ee, Nimo T V. Oradan da açarım. Arkadaşlar e, Discord'umuz da var. Discord'u Discord'um Hüseyin Efe Yalvarmaz. Evet, videonun sonlarında gösteririm size. Ve Nimo T V ve Nono Live'daki adım arkadaşlar şey Hüseyin Efe Yalvarmaz. Yanımda bir köpek oturuyor <laughs> resim olarak. Yani kendi köpeğim. Gösteririm videonun sonlarında. Şöyle bir para kazanalım bugün. Direkt repla diyorum ki zaten o para bankaya yatırılıyor. Alo çarptık. Bunun için tekrar yapacağız. Aha, internet mi yok? İnternet gitmiş. Hı, dur ben de kapatmışım. Bak internet gitmiş. Olsun. Arkadaşlar bu oyun internetsiz ama gerçek insanlarla oynamak istiyorsanız veya arkadaşlarınızla birlikte oynamak istiyorsanız o internetli yani. O da gari internetli olsun. Ama normal kendiniz de oynayabiliyorsunuz internetsiz. Ve para kazanıyorsunuz. Bölümler var bir sürü. İşte bundan sonraki video galiba bu oyunun tanıtımı olur. Galiba. Tanıtırım orada. O videoyu da izlerseniz. <laughs> Bir yirmi bin lira, yirmi bin dolar oldu galiba. Geçmiştir hatta. Bayağıdır yapıyoruz. beş dakika olmuş. O zaman beş bir dakikası konuşma olsa dört dakika. Acaba bakalım. Hesaplıyorum şimdi kaç dakikada yaptım. Alo çarptım.
Bayağı bir on maç daha görelim arkadaşlar. Sonra bakarız kaç para oldu diye. Şimdi ona başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yedi. Yani bu oyunda arabanızda bir sürü modifiye edilecek şeyler var. Dört tane yer gözüküyor ama onların motor kısmında iki bölüm var. Biri böyle egzoz megzoz var. Ben bütün hepsinden taktırdım. O mavi Lamborghini arabaya. Nasıl cümle kurdum ben? İki sayalım biz. Saymadım çünkü. Bol bol para kazanalım. Ve e, kuzenim bu videoyu görürse eyvah. Anlar sürpriz yapacağımı. Sürpriz yapacağım ya, araba vereceğim diye. Ama siz yorumlarda gene söylemeyi, hangi araba alayım onu söylemeyi unutmayınız. Siz de o oyunu yükleyebilirsiniz. Adı Car Parking, tekrardan söylüyorum. Saymadım hiç. <laughs> Dört oldu diyelim. <laughs> Oo, bol bol para kazanıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Annem bir taraftan da süpürge yapıyor evlere. Rahatsız oluyorsanız özür dilerim. Beş oldu. Hmm, bayağı bir para kazandık. Şu an yüz bin lira, yüz bin dolar olmuştur. Rahat olmuştur hatta. Altı. Rahat olmamıştır da belki olmuştur. Rahat dedim ama. Yedi. Arkadaşlar bir kestim diyelim.
Annem de tam zamanı buldu ya. Arkadaşlar ütü yapma. Ay ütü diyorum. Süpürge yapmam. Size ses geliyor mu? Gelmiyorsa iyi olur. Sesini. Duyuyor musunuz? O egzozun çat dedi ya kamyonun. Ondan iki beş kat filanlık egzoz var benim araçta. sekiz oldu sayalım. <laughs> üç yüz bin olsa keşke ya. Paramız rahatlarım. Öyle de. dokuz. Bir bakalım. Bunu da yapalım. on. Ne diyelim? Aa, bir de yüz bin rahat oldu diyordum. doksan dört bin dolar olmuş. Bu ne lan? O zaman. O zaman. Arkadaşlar on bir dakika olmuş. Bir sonraki videoda ya bunu oynarım, para kasarız, ya da bu oyunun tanıtımını yaparım galiba. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarda hangi arabayı kuzenime hediye edeyim onu belirtiniz arkadaşlar. Hmm. Hoşça kalın. Bye bye. Kapanmadı ya.